Ben, ben de Tuna'nın Hüseyin'in en küçük oğlu Rıza Tuna. Şu anda da Tunaların en büyüğüyüm yani.
Ey maşallah, Allah
Yalnız
Ee,
uzun ömür versin.
Dursun amcam hariç. Dur, Dursun amcam benden
Onunla aynı yaşıtsınız değil mi? Kimlikte öyle gözüküyor.
o büyük büyük bundan.
benden büyük.
Kimlikte mi büyük yazmışlar?
Benden büyük Dursun. Ha, şimdi de büyük olarak önce Allah sonra biz kaldık işte. Bundan sonra da biz gelecek nesillere devredeceğiz. Bizden sonrakilere. Nasıl biz nöbeti teslim aldıysak bizden sonrakilere de biz devredeceğiz.
İnşallah.
İnşallah hayırlısıyla bizden sonra da Tonaların adı sonuna kadar gider.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Biri birilerine de tek yumruk olur sarılırlar. Herkese karşı da yıkılmaz bir kale olurlar. Hepsine de sevgi saygıyla sonsuz sevgilerimi sunuyorum.
İnşallah.
Büyükten küçüğüne en küçüğüne kadar sülalemin hepsini de Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, yine geldik size.
<laughs> Ben ne diyeyim ki anam, ben bir şey demeyeyim ki.
<laughs>
<laughs> Ne diyeyim canerim ya. Ben ben Tona'nın Ali'nin kızı Makbule Tuna.
Kendini tanıt abi, şey yap böyle.
Üsüğün de geliniyim, Tonanın üsüğün geliniyim. İşte öyle ne diyeyim.
Üçüncü gelini de en küçüğü.
<laughs> En küçük geliniyim.
Şey, e...
Allah zarar ziyan vermesin, tonaların şeyi uzasın, ta bu kadar olsun, dünyalar kadar tonaların şeyi örkeni.
İnşallah.
Uzasın geçsin. Canım, canerim sen de sağ ol, teşekkür ettim.
Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
İstemem evimden gurbete çıkmak, beni diyar diyar gezdiren vardır. İstemem evimden gurbete çıkmak, beni diyar diyar gezdiren vardır. Kimi deli diyor kardeş, kimisi ahmak, derdimi deftere yazdıran vardır.
Evet, sizi tanıyalım.
Ben Safiye Tuna. Tokat Zile Gölcük köyündenim. Emekli olduk. Buraya ev yaptık. Yazları buraya geliyoruz.
Ne güzel. Sizi tanıyalım.
Ben Derya Tuna. Ee, ben eşimin memleketine geldim. Burası Zile Gölcük Köyü. Burada kayınvalidemler emekli olduktan sonra ev yaptılar. Onları ziyarete geldik yıllık iznimizde. Bir küçük oğlumuz var. Buraya bahçe yapmışlar. Bahçeyi çok sevdi.
Ben Adile Tıkır. Köyde yaşıyoruz. Köye yerleştik. Çocuklarıma da selam eder, gözlerinden öperim. Bütün seyircilere de teşekkür ederim.
Kim dikmiş onu?
Ee, ben Hasan Tuna. Gölcük köyüne geldik ama bir senemiz var. Bir sene, bir sene, bir sene sonra emekli oluyorum.
Emek, emekli olacaksınız herhalde.
Tamamen buraya yerleşiyoruz.
İyi, hayırlı olsun.
Yani
Güle güle oturun. Evinizi yapmışsınız.
baba, baba toprağına geldik bakalım.
Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Sağ ol canım, teşekkür ederim. Sen de bunu çekim yaptığın için. Sorun varsa hemen şey yapayım, cevaplayayım.
Yo, herhangi bir sorum yok. Dediğim gibi köye yerleştiniz. Köye yerleşme kararı aldınız. Köyün nüfusu artıyor.
Tabii ki, tabii.
Ee, köyden, e, şehirden köye göçler de bizim için avantajlı oluyor, biz gençler için.
Biz de
Bize de örnek teşkil ediyor.
tabii biz de çok istiyoruz. Gençlere tabii ki önünü açmak lazım. Gençlere teşvik olarak da tabii ki köye köye özendirmek lazım. Yani biz gelmesen gençler de gelmez. Önce biz gelelim, sonra gençlere de bir yol açılsın.
Evin işleri, inşaat devam ediyor herhalde.
Yol inşaat bitti gibi. Sade içi dışı bitti. Sadece şuraya bir yol olayımız var. Bu haftada bu yolu atarız şeyini. E, çamur olduğu zaman giremiyoruz.
İyi,
Mecbur bir beton atmamız gerekiyor.
iyi, Allah hayırlı uğurlu etsin. Güle güle oturun.
Sağ ol canım. Size de, size de.
Sağ olun.
Eğitimden beri çek.
Yukarıda mıydı?
Çökelekli yapıyoruz.
Suya giderken.
Hadi
Tonaların gelinler oturdular ki közleme yapıyorlar maşallah yavrular.
Hadi sofraya geçin. Gözlemeci başla haydi.
Uslanmadı benim benim divane gönlüm. Şaştım nereye gidem gönül senin elinde. Kadir bilmezlere de kul ettin beni. Şaştım nereye gidem gönül senin elinde. Kadir bilmezlere de kul ettin beni de. Şaştım nereye gidem gönül senin elinde.
Evet, köy halkımızı ziyaretlerimiz devam ediyor. Şimdi tanıyalım, neredeyiz biz?
Hasan Keçeli'nin evinde mi diyek?
<laughs> Hasan amcanın evindeymişiz. Hasan amcayı bir tanıyalım.
Hasan amca emekli.
Köye yerleştiniz emekli olduktan sonra.
Evet, öyle diyelim.
Sağlık saatiniz iyi. Her şey yolunda. Ev inşaatınız devam ediyor gördüğüm kadarıyla.
İnşaat devam ediyor. Çok şükür iyiyiz.
Yengemizi tanıyalım.
Merhaba, ben Dilber Keçeli. İşte biz de bu köyün yerlilerindeniz. Emekli oldu eşim. Allah razı olsun. İşte köyümüze gelmek kısmet oldu. Baba yurdumuz.
Ha,
Gideceğimiz de başka bir yer yok. Nereye gidelim yani? Bu şey, memleketimize de geri döndük böyle.
Ne, ne güzel.
Yazları geliyoruz.
Siz bir şeyle uğraşıyorsunuz ama.
Ben aşure hazırlıyorum yarın. Allah izin ederse aşure yapacağım.
Allah kabul etsin.
Buyurun gelin, kolu komşu herkese davetlimdir yani.
İnşallah. Burada torunlar falan da var. Ediz bak bakayım babacığım.
torunlar var ya ben de torun.
Evet, seni tanıyalım.
Merhaba de. Edis merhaba de.
Benim adım Edis Keçeli.
Kaç yaşındasın Ediz?
Beş buçuk.
Oo, elinde senin silahın da var ya. Sen büyüyünce ne olacaksın bakalım?
Hızlı konuş.
Sen?
Balıkçı olmak.
<laughs> Tamam, yine sen balıkçını hobi olarak yap ama elinde silah da var.
Oo, amcasının mesleği.
Sen ya asker olmak istiyorsun ya polis. Ha? Seni pilot yapalım mı? Pilot olmak ister misin?
Oyuncak silah bu.
Ay, çocuk.
Evet abi.
Merhabalar. Aykut Keçeli benim adım. Ee, Hasan Bey'in en küçük oğluyum. Çok şükür e, son bir buçuk yıldır evle uğraştık ama bu sene bitti sayılır. Ufak tefek e, işleri kaldı. Sayesinde biz de köye gelebiliyoruz. Bundan öncesinde köye toplasan iki kez üç kez anca gelmişimdir. Ama artık evimiz var. Köyümüze bol bol geleceğiz.
Ne mutlu size. Güle güle oturun. Allah hayırlı uğurlu etsin evinizi.
Sana da teşekkür ederiz. Bize bu fırsatı verdin.
Teşekkür ederiz.
Ne demek? Bizim işimiz bu.
Teşekkürler.
Maksat hep herkesi burada bir arada yakalamak, bir anı hatıra olarak kalması.
Allah razı olsun. He. Sağ ol. Senin bunu düşüncen yeter canım.
Teşekkür ederim. Burada bir güzel kardeşimiz var.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Merhaba, ben Beren Keçeli. Her sene köye annemlerle, babamlarla, babaannemlerin yanına geliyorum. Artık köyde bir evimiz olduğu için her sene yazın denize gitmesek bile buraya geliyoruz.
Oh, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Aferin, ne güzel konuştu benim için.
Şimdi de Hasan amcanın evindeyiz.
Caner Bey hoş geldiniz.
Sağ olun efendim, hoş bulduk.
Burada benim malikane.
Biz sizi tanıyalım şimdi. Tanıyan var, tanımayan var. Herkes izlediği için.
İsmim Hasan Budalan.
Bu köylüsünüz.
Bu köylüyüm. kırk senedir İstanbul'daydık. Geldik işte emekli olduk. Buraya gelip gidip eşi dostu ziyaret ediyoruz.
Ne mutlu size.
Bir, birkaç sene böyle devam edeceğiz. Ondan sonra devamlı oturmaya.
Bahçeniz var. Bahçe, bahçe yapmışsınız.
He, bahçeye bu sene bir, bu sene bir şey ekmedik bahçeye. Geri gideceğiz diye. İşte han şeftalim var, vişnem var. Ceviz daha yeni olmaya başladı. Öyle devam ediyoruz. Şimdi fasulye ektik bir daha gelmemize doğru. Eylül'ün onda beşinde geri geleceğiz.
Ağlaya ağlaya da vardım pınara. Kirli mendilimi de yuvermediler. Destisini dolduran çıktı kenara. Bana da bir bardak su vermediler.
Enes.
Adımız Cuma, soyadımız Tokmak. Emekli olduk, Ankara'ya bıraktık, Gölcük'e yerleştik.
İyi, hayırlısı.
Gölcüğümüzü seviyoruz. Memleket bizim. Ama köyümüz tabii öz memleketimiz. Kardeşliğim. Sizleri de seviyoruz. Her zaman bekleriz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Saygılar sunarız hepinize. Yoksa şey değil, köyümüz gördüğünüz gibi yeşillik. Gayet işte havada temiz.
Bak İsmail ablamın buradan kuytuda kalıyor ya.
Evet.
Hiç rüzgar yememiş.
Yemedi, yemedi. <laughs> Salatalık al da ye.
Bizimkileri de hep rüzgar yakmış.
Bak orada yıka güzelim.
Organik.
Canım.
Yenmiyor.
Şurada yıka.
Yok, ben bunu böyle de yerim.
Ye ya. Onları da, onlar da canım.
Şöyle göstereyim.
Onlar da.
Yok yok, teşekkür ederim.
Al kız.
Peki İsmail abi, teşekkür ederim.
Al da ye güzelim, al da ye. Seneye daha çok ekerim. Caner'im, senin C D'lerini hep izletiyordu böyle amcan. Yamaçtan çekmiştin ya. Kız ben ötekini de seviyorum ama bunu ben başka seviyorum.
Ha.
Niye acaba?
Bu sen tanıdığın için. Ha.
Ondan değil mi? O daha küçüktü ya.
Aha.
Bunu Kaynarca'da tanıyordu.
Küçük de aynen. Ha, aynen.
Hiç vallahi Murat'ta hiçbir fark yok. Ben bunu çok seviyorum.
Aynen o da ciğersek de onu işte pek şey yapmıyor onu da.
Ya işte ondan şey etmiyorum yani.
O
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Öyle bir sıkıntımız yok hanım.
Video yapacağım.
Aha, yeni, yeni bir video hazırlayacağım bunun için.
Gel canım gel, hoş geldin.
Hoş geldin, hoş geldin, safa geldin, gel. Buyur canım.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin canım. Ben Gölcük Köyü'nde Sadık Eğilmez. Bu köyde oturuyorum. İstanbul'dan emekli oldum geldim. iki bin dokuzdan bu yana her sene geliyorum gidiyorum. Kışın bir iki ay İstanbul'a gidiyorum, geri geliyorum.
İyisiniz Sadık amca, yaramaz bir durum yok.
Çok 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 şükür Allah'a şükür iyice. Yaramaz bir durum yok işte. Uğraşıyor köyünden işlerinden.
Sizi de tanıyalım.
Ben Fatma Eğmez. Burada doğduk, burada büyüdük. İstanbul'a gittik, geri geldik. Emekli olduk. Geri geldik, köye geri yerleştik. Köy hayatı güzel, İstanbul'da duramıyorum. Gerçekten duramıyorum.
Herkes gelsin, herkes köye gelsin.
Gerçekten duramıyorum İstanbul'da. İstanbul'da üç ay kaldım. Sanki boğulacak gibi oluyorum. Buraya geldim mi rahatım. Cennetlik burası da.
Emeklisiniz, burada yaşıyorsunuz artık.
Emeklilik.
Bağınız bahçeniz var, ne güzel.
Dokuz ay burada kalıyor. Üç ay İstanbul'da kalıyor. Dokuz ay burada kalıyor. Öyle günümüz geçiyor.
Bahçenizi de göstereyim şöyle.
Bağımızla, bahçemizle.
Kayısımızın çoğunu topladık. Bu kara büklerimiz var, ahududularımız. Şeftalimiz olmadı da. Burcu gel.
Ha, kayısılardan gel şimdi.
Burada bir de kardeşim de var.
Merhabalar.
Seni tanıyalım.
Ee, ben Burcu Emez. Köyde yaşıyoruz beraber ailemle birlikte.
Nasıl köy? Bize bir köyü tanıtır mısın, anlatır mısın?
Ee, Köy güzel, temiz hava, temiz yiyecekler. En azından ne yediğini biliyorsun, elinle yapıyorsun.
Her şey organik.
E, tabii.
Gördüğüm kadarıyla bahçede yetiştiriyorsunuz. Daha sonra mutfağa alıyorsunuz.
Hı hı.
Gayet güzel.
Evet. <laughs>
Elinize emeğinize sağlık.
Sağ ol canım, sen de emeğine sağlık. Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş, hoş sefa geldin.
Teşekkürler.
İşli kızlar. <laughs> Gel anam, ezme yiyelim, ezme gel canım.
Ezme mi yiyor, erik mi yiyor?
Erik ezmesi.
Babaanne.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Kazanımızı, kara kazanımız var çekme.
Kolaysa başına gelsin.
Kirli kazanı. Ha, sağ ol, teşekkür ettik yavrum.
Heh.
Yine yakaladım sizi bir iş yaparken.
Bak bak, her zaman öyle, burayı süpürürken yakalıyordum. Bugün de böyle yakaladım.
Beni de pancar toplarken yakaladı.
Bu sene de böyle erik şey yaparken.
Evet. Evet evet, erik ezmesi.
Teşekkür ettim.
Oldu yavrum.
Nereye geldi?
Çok eve gittim.
Köye geldi. Sen babanın köyüne mi geldin?
Evet. Bulut. Beni. Beni de çek.
Hadi seni de çekeyim.
Resmen. Top top top.
Gel.
Adını soyadını söyle.
Adım Mustafa, soyadım Tuna.
Köyün gençleri olarak ben Efe Binay.
Senin ismin ne?
Bulut.
Soy ismin ne? <laughs> Gel gel kaçmayın madem öyle. Sen bir kendini tanıt.
Ben Baran Yıldırım abi.
Doruk Keçeli.
Senin ismin ne? İyi hadi iyi gezmeler size.
Sercan.
Kameraman Caner'im, öpüyorum canım.
Çalasın, çektim.
Caner'im benim, kameraman Caner'im.
Caner, ne diyorsun anam? Nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Seni,
Sen bir senedir buradasın, yeni gördü sanki. Hemen hoş geldin.
seni, Seni ayrı çekeceğim. Evine geleceğim. Hem evini çekeceğim.
O yerim ben seni. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Evet, ne oluyor burada ya? Bir anlat, kimin neyi bu?
Evet, Mevlüt.
Muhtar tanıtsın, nedir, neredir?
Bu Hüsnü abla kocası için e, Cuma e, Cuma amca için e, mevlüt yapıyor.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Sizin hizmetinizi de Allah kabul etsin o zaman.
Bir tane bardak verebilir misin?
Arif yengen yanında değil bardaklar, kuzum o yanına geç.
Hüseyin kardeş şu çekmeceyi çekelim. Altta kirler olacak ne? He, çatal, kaşık, bardak.
Bir, birkaç tane ben şey...
Gel gel size su getirin.
Gel gel gel.
Gelmiş mi?
Caner çekim mi yapıyor? YouTube'da buluyor, izliyor.
Şimdi bunun yenisini şimdi...
Ben izleyemiyorum bir tek, herkes izliyor da.
İzler, telefondan izlersin sen de ya.
Televizyonda bağlıyorlar, izliyor. He işte diyorlar.
Tabak.
Derler ki dosttan gelen ikram
Zehir de, zehir de olsa yenir he. Sen görürsün ki zararı ben yemem, sevmem baba.
Sen ye, sen ye. Ben de, ben de, ben de dalağa fazla dalağa pek şey vermem de çok.
Dalak mıyım ben ya?
Ya vermiyor mu? Veriyor, veriyor. Ha şurada ben hemen şeyler.
Dedeyle hocayı ayırt etme.
He? Hadi.
Ya dedenin yanına oturacağım, ya hocanın.
Dede yanımda şimdi.
Hocayla dedeyi ayırt etme öyle.
He? Onsuz gidemiyor mu?
Buna dayanıyor. Teşekkürler, çok sağ ol Caner'im.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Caner Bey hep çekiyorsun ya. Çekim sağlam.
Bu çocuğu da çek, bu çocuğu bak. Baksana oraya.
Bu yanına bak, yanına. Bu yanına bak. Bu yanına bak ki. Rahatsız.
Arkadaş hoş geldin.
Evet amca sen hiç konuşmuyorsun.
Kim, ben mi canım? ne istiyorsun benden?
Ha, seni bir tanıyalım.
<laughs> Ne istiyorsun benden?
Ne söylemek istersen. Seni ayrı eve geleceğim de yine burada yakalamışken çekeyim.
Tabii ne demek, her zaman için bekleriz ama gel. Evde sorun yok. Bizim değil sizin eviniz.
Sen bir şey diyeceksin herhalde, hadi.
Ben hiçbir şey demeyeceğim. Canım sağ ol.
Dela dela. Ne dağlarda ne var ne yok.
Dağlar Allah bizim için yaratmış. Biz boş koymuyoruz dağları.
Bir, bir su olmuyor diyor.
İlla ki biz olacağız.
Var ol, teşekkür
Ayılarla, domuzlarla uğraşıyor.
Ay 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 yol üstü.
Yok bu öteki var ya.
Meşe meşe, sen buraya geleceksin.
Temiz sarılamadım. Ya hoş geldin.
Ya şimdi hasta değilim. Şimdi şey yapabiliriz.
Yapayım yavrum, iyisin.
İyi, sağ olun.
Tabii. Ne oluyor lan? Oo arkadaş merhaba, ne diyorsun, iyi misin?
İyice, iyice.
Her sene bizi çekiyorsun böyle oluyor.
Anne ben bu yedim.
Kestin mi? Kestin mi? Çıktı mı? Tamam ver bakayım şimdi. Şimdi ver bakayım. Bir dakika. Bir dakika sen bırak. Onlar da yaşadık biz. on iki elli sekizinde. Aman neler yaşadık. Şunu abi şeye koy da kelepçe. Yok yok yok. Yemek çektik lan alıştım.
Allah kabul etsin lokmanızı, kurbanlarınızı. Allah size kadar bela göstermesin. Görükü görükmez kazadan beladan korusun.
Amin, amin. Allah cem cümle kullanıcı sırada yeğenlerimi, ondan sonra da beni korusun.
Arabalarınızı da Allah güle güle kullanmak nasip etsin. İyi
Benim pat pat unutma. <laughs>
Senin bu ses alıyor mu?
Alıyor.
Ben ses alandan alacağım.
Benimki ses de alıyor, kayıt da yapıyor diyor ha.
Hmm. Ben bundan almayacağım ya, bu küçük. Ben ses alandan alacağım.
Seni çektim. Bak ablayla enişte gelmiş. Onları da çekelim. Hoş gelmişler.
Neyse dağınık mağınık yenecek bir şey yok.
Bir şey olmaz ya.
Sen niye utandın?
Niye saklanıyorsun lan?
Kamera. Kaldır kafanı artık sen.
Pişmiş ya. Pişmiş de geçen Yağ sürdüm ha.
Tamam hadi şöyle yandan söyle o zaman.
Yağ sürdükten sonra ne yap biliyor musun? Un serp.
Ha, un serpmedim. Katı yağ sürdüm bir de.
Tamam. Un serp, un serpince daha güzel oluyor.
Geçen yaptığım güzel olmuştu. Çıktı.
Doldururuz geri.
Şu biberler.
Yine yakalandık arkadaş sana. Kanki. Merhaba. Merhaba kanki.
Yine...
Sen bizi buluyorsun ha.
Vallahi size hep denk geliyorum. <laughs> Sizin kaçışınız olmuyor.
Ya
Çok seviyorum.
ya Sevmiyorsun.
Yok yok çok seviyorum sizi.
Teyzem var ya onun oradan.
Balkona çıktım da dineldim kaldım, ağladı gözlerim, kör oldum sandım.
Balkona çıktım da dineldim kaldım, ağladı gözlerim, kör oldum sandım. Kardeş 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 ben bu yarayı gençlikten aldım. Kader böyleymiş, kime ne diyeyim? Kardeş ben bu yarayı gençlikten aldım. Kader böyleymiş, kime ne deyim deyim.